Trafiğe çıktılar, nezaket değerini işte böyle anlattılar.
Zirve Üniversitesi olarak trafikte nezaketi işliyoruz. Eğer incelerseniz seviniriz. Teşekkür ederim.
Gaziantep Zirve Üniversitesi öğrencileri farklı bir projeye imza attı. Proje kapsamında unutulmaya yüz tutmuş değerler var. Öğrenciler bir yıldır Yaşayan Değerler adı altında faaliyetler düzenliyor. Her ay farklı bir değer işleniyor. Bu ayki değerin adı ise nezaket. Hedef trafikte nezaketi anlatmaya çalışmaktı. Pankartlar hazırlandı, broşürler dağıtıldı. Öğrenciler bu kez sürücülerin dikkatini çekmek için çabaladı.
Birbirine karşı duyarlı olduğu sürece hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum.
Vallahi öncelikle saygı gerekiyor.
Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğü, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü işbirliğiyle hazırlanan projeye vatandaşlar da destek verdi.
Halk otobüsündekiler Sayın Cep hayrına götürüyorlar. Hiçbir ücret almıyorlar.
Zirve Üniversitesi öğrencileri yeni değerleri anlatmaya devam edecek.